Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum, tavsiyeleri kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden olup olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. Bir e, seans arası saat e, iki buçuk bir bilgi bilgilendirme gereği duydum. Çünkü çok mesajlar geliyor. Satalım mı? Burada kalalım mı? Ee, endeksimiz dokuz bin yedi yüz seviyesinin altına bir sarkış yaptı. Ee, yani cuma günü sarkmıştı. Bu sabahtan bir e, tepki yükselişi verdik. dokuz bin yedi yüzün üzerinde tutunma çabaları e, vardı. Özellikle e, bankacılık sektöründe e, e, yani zayıf da olsa bir e, para girişi var. Bankacılık sektörü şu anda iyi gözüküyor. Çünkü bayağı bir düştüler. Özellikle burada benim favorim e, e, yani Vakıflar Bankası bilançosunun iyi geldiğinden dolayı daha önceki videolarımda da söyledim. Yani Vakıflar Bankası portföyümde varsa tutarım. Geri çekilmelerde de alış fırsatı olarak değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Ee, bunu özellikle belirteyim. Bir de endeksimiz eğer ben nakitteysem dokuz bin beş yüz dokuz bin dört yüz otuz aralığını beklerim veya veyahut dokuz bin sekiz yüz elli seviyesinin üzerine yerleşmeden yeni pozisyon açmak biraz risklidir. Burada en önemli dikkat edeceğimiz nokta nedir? Bu önümüzdeki ayın altısında, yani altı Eylül'de altı Eylül'de Kredi Derecelendirme Kurumu'nun bizim Türkiye ile ilgili olaraktan bir not değerlendirmesi olacak. Bence burada da notunu yükseltecektir. Bu beklentiyi satın alabiliriz. Yani dokuz bin beş yüz beş yüzlere geldikçe al, on binin üzerine yaklaştıkça sat stratejisi uygulanabilir. Hisselerin geneline baktığımızda genelde bir satış ve para çıkışının olduğunu hep birlikte görüyoruz zaten. Sığ bir piyasayız. Gerçekten her şeyden çok ama çok etkileniyoruz. Yani Mehmet e, Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek'in istifa haberleriyle çalkalanan endeksin e, Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı. Kesinlikle öyle bir şey yok. Benden duymadığınız hiçbir şeye itibar etmeyin. Yani ben görevimin başındayım dedi. Ama borsa nedense hala bir toparlama, hala bir kendine gelme yok. Onun için e, temkinli ve dikkatli olmak şartıyla dokuz bin beş yüz beş yüz ellilerden al, dokuz bin yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz elli oralardan sat. Burada da en güzel hareketi bankacılık ve ulaşım sektöründe olacak. Bir de gıda sektörü de hoşuma gidiyor. Gıda sektörü de takip edilebilir diye düşünüyorum. Onu özellikle belirteyim.
Bir de e, bana Batı Çimento'yu çok aşırı soranlar var. Batı Çimento'da iki yüz stop, iki yüzün, iki yüzü stop kullanmak şartıyla iki yüz üzerinde kaldığı sürece iki yüz seksen beş benim hedefim vardır. Onu özellikle belirteyim. iki yüz seksen beş. Yani o da yaklaşık yüzde elli, altmış altmış beş civarında bize bir getiri sunacaktır. Ama iki yüz mutlaka stop olarak kullanılmalıdır. Bunu da sordukları için o soranlara cevap olsun. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Tekrar ediyorum. Ayın altısında, bu önümüzdeki ayın altısında, yani bugün e, yirmi altısı, on gün içerisinde, yani iki hafta sonra kredi derece, kredi derecelendirme kurumunun not artışıyla ilgili gelecek haberler bir beklenti olduğu için endekste bir tepki yükselişi on bin yüz seviyesine kadar bekliyorum. Aşağıda destek noktamızda dokuz bin dört yüz otuz seviyesi. Yani dokuz bin dört yüz otuzlara yaklaştıkça al, on bine yaklaştıkça sat. Bu da endekste yüzde beş, hisselerde yüzde on on iki civarında sana bir getiri sunacaktır. Yani haftalık hisse önerileri yapıyordum daha önceki videolarımı. Yani desteklere gelmiş, dirençler kırılmış, artık dipleri oluşturmuş. Ama bu aralar yapmıyorum çünkü piyasa çok bozuk. Önemli olan para kazanmaksa parayı kaybetmemekte, parayı korumakta bu devirde para kazanmaya eşdeğerdir. Onun için acele etmemek lazım. Haftalık portföylerimiz, hisselerimiz YouTube videomuzda yayınlayacağım ama biraz daha bekleme taraftarıyım. Biraz daha bekle. Belki bu haftayı bir görelim. Piyasa bir otursun. Önümüzdeki Perşembe, Cuma günü de belki bir haftalık portföy hissesi sizlerle paylaşabilirim diyerekten videomu sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Borsadan korkmayın. Kendi paranızla oynayın. Borç parayla, krediyle, ondan bundan bulduğum üç gün bir ay sonraki lazım olan parayla borsada oynamazsan, oyun olarak görmezsen, yatırım olarak görürsen borsa sana çok ama çok kazandıracak. Sadece sabretmen gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim. iki bin yirmi dört yılının borsa yılı olacağını söylemiştim. Bana gelen yorumlarda sen iki bin yirmi dört yılı borsa yılı olacak dedin ama nedense hiç olmadı gibi. Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılının ben bunu Aralık ve Kasım ayında söyledim iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dördün ocağından itibaren BIST otuz ve elli hisselerine bakın ve siz de karı nereden nereye gelmiş göreceksiniz. Kısa zamanda yine yükselişler bekliyorum. Bilginiz olsun. Yeter ki panik yapmayın. Bu kredi, kredi derecelendirme notunun beklentisini endeks satın alacaktır. Bu da sizler için kısa vade düşündüğünüz hisselerde satış fırsatı olacaktır. Bilginiz olsun diyerekten videomuzu sonlandıralım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.